Burada ev falan yok. Geniş bir sokak. Belli ki daha çok ticari sokak gibi bir şey.
Evet. Fark ettiğin için sağ ol Nathan. Hadi. Ne görüyorsun? Ben biliyordum.
Sağ ol.
Bilgin olsun, bu benim ilk kayıp şehir keşfim değil.
Şş, konuşma.
Burada ne işleri var abi? Ben de gelirim o zaman. Hiç merak ettin mi?
Neyse.
Tabii ben ee, çay kahve içerim by the way.
Hiç merak farklı tercihlerle.
Cips yerim. Nasıl olur?
Hayır yani yüzlerce yıldır ölü olan bu insanları kovalamaya başlamasaydık hayatlarımız nasıl olurdu acaba? Sence bu yani daha normal bir hayata benzemez miydi?
Lena ile beraber olurduk şu an.
Hı.
Evet. Bak üçümüz de aynı şeyi söyledik.
Bunu daha önce duymuştum.
Hadi biz... Biz şanslıyız.
Şu anda tutku bisküvi var bende.
Bu mu şans?